Zeynep'im, kuşların şarkısını dinle. Hayatın mucizesi. Yaşamak ne güzel şey.
Hem de çok güzel.
Ay, ay maşallah, maşallah. Ne güzel olmuşsun sen böyle.
Babaanne ya.
Aa, utanılacak ne var? Her şey ortada. Halil Bey oğlum da farkında. Hem ben dün gece gördüm sizi havuz başında. Çifte kumrular gibiydiniz.
Günaydın. Ablaların en güzeli.
Günaydın. Hayırdır? Sabah sabah nereden bu sevgi gösterisi?
Kuşlardan.
Dur öbür tarafın hatırı kalır.
Aa.
Ay ne o Zeynep? Veda eder gibi.
Aa, kıskandın mı sen? Gel gel seni de öpeyim gel.
Yok, istemiyorum.
Aa gel. Babaannem sana emanet.
Merak etme.
Sizi çok seviyorum.
Kaybol.
Yok. Bu böyle olmaz. Bugün, bugün Zeynep'e gerçekleri anlatacağım. Gerçekleri bilmeye hakkı var. Onu bu durumdan mahrum edemem. Ama ya gerçekleri öğrendiğinde bunu hepten kaybedersem? İşte o zaman yaşayamam. Gel ablacığım.
Benim benim. Affedersin.
Müsait misin şu an?
Müsaitim, müsaitim.
Şey... Gece atölyenin ışıklarının yandığını görünce sana bakmaya döndüm ben. Ama yoktun. Merak ettim, iyi misin?
Sadece dün gece biraz yorgundum. Yorgun olduğum için de ışıkları açık unutmuş olabilirim.
Başka bir şey yok yani. Eğer yüzünü güldürecekse yirmi üç Nisan Hanım'a anlatabilirim tekrar.
Şimdi değil. Daha sonra.
Peki.
Konuş onunla. Konuş. Aslında...
Aslında
Önce sen.
sen söyle.
Hayır sen söyle.
Ben senden izin isteyecektim. Alper Bey, Sadi Bakır'ın arazisine bakmak istiyor. Beraber gitmemizi rica etti.
Hı. Biliyorum orayı.
Yani ona söz verdiğim için hayır diyemedim. Ama eğer istemezsen...
Yok hayır tamam. Gidebilirsin.
Bu Alper Bey için yaptığım son iyilik olacak. Bundan sonra onun işiyle ilgili başka hiçbir şey yapmayacağım.
Tabii nasıl istersen. Saat kaçta gideceksiniz?
on ikide.
Tamam daha iki saat var. Ee, benim de biraz işim var önemli. Toplantı falan. Onları halledip size eşlik ederim olur mu?
Peki. Çok iyi olur. Sen bana ne söyleyecektin?
Hatırlamıyorum. Gelir aklıma.
Peki. Öyle olsun.
Yapamadım. Konuşamadım.
Bu işkenceye dayanamıyorum artık. Söyleseydim keşke. Niye o cesareti bulamadım kendimde? Korktum. Evet, korktum. Söyleyince onu kaybetmekten korktum.
Önce neden yaptı, niçin yaptı diye bayağı düşünürdüm. Onu buna iten sebebi anlamaya çalışırdım. Çünkü herkesin bir sebebi vardır mutlaka. Ben insanın özünün iyi olduğuna inanıyorum.
Belki de affeder. Ama ona sadece kötülük yapmadım ki. Ailesini de perişan ettim. Aile söz konusu olunca sen onu affedebildin mi Halil? Sen sormadan ben söyleyeyim abla. İyiyim.
Değilsin. Ne derdin var anlat bana.
Bu öyle büyük bir dert ki. Çok ağır. Benim kalbime de ömrüme de çok ağır. Yanılmışız abla. Çok büyük haksızlık etmişiz. Hem de çok.
Ne? Nasıl? Hangi konuda?
Lütfen bana bunu sorma şimdi. Kendime bile itiraf ederken kalbim sızlıyor.
Peki ablacığım. Sen nasıl istersen. Ama şunu bil ki ne olursa olsun senin yanındayım hep.
Günaydın Eren'cim. Bakıyorum da hiç çıkmıyorsun konaktan.
Acaba Halil'le beraber çalıştığımızdan olabilir mi?
Toplantınız uzun sürer mi?
Bilmem. Birileri sürekli toplantınız uzun sürer mi diye sormazsa çok da uzun sürmez.
Beni kırdığın için bugün sizi yalnız bırakacağım.
Çok üzüldüm, biliyor musun?
İşte bu iyi oldu. Toplantı uzun sürer, ben de Zeynep'le yalnız kalırım.
Her yerde seni arıyordum. Neredeydin? Hemen çıkmamız lazım.
İyi de daha buluşma saatine var.
Ya sorma. Adam bizden sonra başkalarıyla görüşecekmiş. on bir uygun mu dedi. Ben de mecburen olur dedim. Hadi hemen çıkalım.
Tamam, ben önce bir Halil Bey'e haber vereyim.
O Eren'le toplantıya girdi. Kim bilir ne zaman çıkar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.